Geriye arkadaşlar bu ilk 11'deki oyuncuları sahaya yerleştirme işlemi kaldı. Bir de takımı kaydetme işlemi kaldı. Takımı kaydetme işlemi kaldı. Takımı yükleme işlemi kaldı. Evet, şimdi bunları yapalım. Önce şey yapalım. Takımı kaydeti ve takımı yükleyi yapalım. Ondan sonra da şu ekrana yerleştirme işine bakarız. Sahaya dağıtıma bakarız. Ben ekrana diyaloglardan Open File Dialog sürükleyip bırakıyorum. Takımı yükle dediğim zaman bunu kullanarak yükleme işlemi yapacak. Open File Dialog'u. Takımı kaydetmeden önce şeyi kontrol etmem lazım. Ad ve bütçenin girilmiş olup olmadığını kontrol etmem lazım. O yüzden Toolbox'tan bir tane Error Provider sürükleyip bırakıyorum ekrana. Error Provider. Bu Error Provider'ı kullanarak bunlar dolu mu boş mu kontrol edeceğim. Kaydet butonuna bastığı zaman. Şurayı biraz daha genişletelim. Error Provider burada yanıp söner. Okey. Şimdi takımı kaydet diyorum. Takımı kaydet butonuna bastım. Önce şeyi kontrol edeceğim. İlk önce if txt if this nokta validate children diye metodu çalıştıracağım. Bu bana true dönüyor. Eğer true ise kaydettireceğim. True değilse bir şey yapmayacak, kaydetmeyecek. Şu şeyleri de yapalım. Form 1'de text box takım adının eventlerinden ne vardı? Validate diye bir eventi vardı.
Validating diye bir event vardı. Onu çalıştıracağım. Aynısını bütçe için de yapacağım. Bütçenin de yine eventlerinden validating eventini handle edeceğim. Burada ne yapacağım? Text box takım adı if txt takım ad nokta text, şöyle yapalım. String is null or empty txt takım adı nokta text ise o zaman şurada bir parantez unuttuk. Error provider 1 nokta set error, kontrolün adını vereceğiz. Txt takım ad virgül hata mesajını vereceğiz. Takım adını giriniz. Takım adını giriniz dedim. Kapattım. Else boş string. Aynısını bütçe için de yapıyorum. Takım bütçe. Bütçeyi giriniz. Ve null. Bunları yaptık. Şimdi deneyelim. Kaydet butonu çalışıyor mu? Şu haliyle ops, takımı kaydet dediğim zaman bakın takım adını giriniz, bütçeye giriniz diye yanlarında error provider'ı çıkarttı. Bu haliyle bize yetiyor. Şöyle bir şeyler girip bütçeyle girdiğimiz zaman artık sorun yok. Burada takımı kaydediyor. Şimdi ne yapacağız? Takımı kaydet kısmında. Şimdi takımı kaydet kısmında ne yapacağım? Takımı ve oyuncuları serialize edeceğim binary olarak. Ondan sonra da şeye kaydedeceğim. Hard diske, exe'nin bulunduğu klasöre kaydedeceğim. Ondan sonra da bir takımı yükle dediğimde de tekrar onu geri yükleyeceğim. Şöyle yapalım. Validate children true ise, burada bir sorun çıkmadı ise bir file stream oluşturuyorum.
File stream objesi. Bunu kullanabilmek için using kısmına system IO'yu eklemem gerekiyor. Fs eşittir new file stream. Yeni takım nokta takım adı artı nokta dot olsun uzantısı. Takımın adı neyse öyle kaydetsin file'ı. Tamam. Dot virgül file access istiyor. File mode kullanacağım. File mode nokta create diyorum. Sonra binary formatter'a ihtiyacım var. Binary formatter. Bunu kullanabilmek için de using kısmına system runtime serialization formatters binary eklememiz gerekiyor. Binary formatter bf eşittir new binary formatter. Sonra ne yapacağım? Bf nokta serialize diyeceğim. Benden stream'i istiyor. Fs'yi veriyorum. Bir de objemi istiyor. Yeni takımı da veriyorum buna. Sonra file stream'i close deyip kapatacağım. Tabi objelerimi serialize edebilmek için arkadaşlar class'larımı ne diye işaretlemem gerekiyordu? Serializable diye işaretlemem gerekiyordu. O yüzden oyuncu ve takım class'larına gideceğim. En üstlerine, oyuncu class'ının üstüne köşeli parantez serializable diyeceğim. Aynı şekilde takıma da geleceğim. Burada bir sorun çıktı. Şu köşeli parantez olacak. Aynı şekilde takıma geleceğim. Takımın da public class takımın hemen üzerine yine serializable diye işaretleyeceğim. Şimdi bir de takımı geri yükleme işlemi var. Onu da yapalım. Takım yükle butonuna çift tıklıyorum. Takım load click. Burada ne yapacağım? Open file dialog kullanacağım. Dialog result my result eşittir open file dialog 1 nokta show dialog diyeceğim. If my result eşit eşit dialog result nokta OK ise Ne yapacağım? File stream oluşturacağım yine. Fs eşittir new file stream. File'ın path'ini istiyor benden. Path'ine ne vereceğim? Open file dialog 1 nokta file name'i vereceğim. File mode olarak da open'ı seçeceğim. Sonra yine binary formatters'ı kullanarak bf eşittir new binary formatter, yeni takım eşittir bf nokta deserialize fs'yi vereceğim. Şurada da yeni takıma cast edeceğim bunu. Veya şöyle yapabilirim. As yeni takım diyebilirim. As takım diyebilirim. Şöyle.
Takım seyredeki ödüller verebilir miyim?
Şurada şöyle yapsak daha iyi olacak arkadaşlar. Şu yeni takım yerine object obj takım deyip şunu objeye alalım. Sonra fs'yi close diyelim. Ardından da if obj takım is takım ise, böyle kontrollü gidersek daha iyi olacak. O zaman yeni takım eşittir takım obj takım, sonra da kadroyu listele diyeceğiz. Şimdi bir deneyelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şöyle önce bir takımımızı oluşturalım.
Şöyle hepsinden ekliyorum. 5-10 tane. İlk 11'imizi şey yapalım. 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12'ye atamıyor zaten. Şunları da atalım. 3 tane de yedeğimiz olsun. Sonra takımı kaydet dedim. Önce şunları doldurmamı istiyor. Takımın ismini verelim. Durgut Spor dedim. Bütçesi de 1 milyon dolar. Burada takımı kaydet derken hata verebilir gerçi şimdi. Biz desimal olarak şey yapmıştık. Bu arada takımın değerlerini vermedik biz. Evet. Takımın değerlerini vermedik. Onu unuttuk arkadaşlar. Şunu unuttuk. Şu takımı kaydet dediği zaman validate children, ondan sonra yeni takım nokta takım adı eşittir txt takım ad nokta text, bunu vermeyi unuttuk. Bir de yeni takım nokta bütçe eşittir convert to decimal txt bütçe takım bütçe nokta text dememiz lazım. Şimdi çalıştıralım. Şöyle oyuncularımı ekleyeyim yine. Takımın adını verelim. Durgut SK, bütçede 1 milyon diyelim. Kaydet. Kaydetti diye varsayıyorum. Hata vermedi çünkü. Deneyelim, kontrol edelim. Solution Explorer'da sağ tıkladım. Open Folder geldi. Bin'in içerisine girdim. Debug'ın içerisine girdim. Bakın Durgut sk.dat. Şu dat eskisi, bunu siliyorum. Durgut sk.dat. Şimdi gelelim. Tekrar bunu çalıştıralım. Takımı yükle dedim. Bu folder'a gidelim. Şuradaydı.
Durgut sk.dat. Bakın geldi. Şeyleri unuttuk. Takımın adıyla bütçesini yazdırmayı unuttuk. Onu da yazdıralım yükleme işleminde. Tekrar formun takım yükle kısmına yeni takım kadroyu listele. Yeni takım nokta takım adı eşittir pardon, txt takım adı txt takım ad nokta text eşittir bu. Txt takım bütçe nokta text eşittir yeni takım nokta bütçe dememiz gerekiyor. To string C olarak veya böyle olsun. Şimdi deneyelim. Takımı yükle dedim. Turgut'u seçtim. Bakın buraya da geldi. Bu da tamam. Serializasyon ve deserializasyonu da yaptık. Şimdi şey yapalım. Şu futbolcuları ilk 11'i buraya dağıtma işlemini yapalım. Taktik belirleme işlemini. Ve devam edelim ondan.